Pas verebilir yerden. Hadi ver bakayım pası da bir alayım o topu. Yukarıya verdi bu sefer. Alaba'ya vermişti. Çok güzel. Haydi Dembele. Haydi. Digne'ye bir fake gelir mi? Ronaldinho'nun koşusu var. Ronaldinho! Yaz yaz yaz. Dostlarım Hemşire ekranlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün Total Football'da Counter Pressing ödülünü alacağız arkadaşlar. Straight to the Top ödülü vardı biliyorsunuz. Günlük görevleri yapıyordunuz ve ardından e, böyle yeni bir taktik alıyordunuz. Oyunda taktikler biliyorsunuz hep kilitliydi. E, ve böyle artık demek ki etkinliklerle bu taktikleri biz açacağız ve ödüllerimizi alacağız arkadaşlar. Bunun için e, yirmi e, puandan, e, top sert puanından gerekiyor arkadaşlar. Ben redeem diyorum. Gördüğünüz gibi ilerideki e, atak oyuncularımın pres yapmasını sağlayan bir taktik arkadaşlar. Kalan ödüle de ben açıkçası buradan euro almak istiyorum. Artık bana kaç euro veriyor? otuz dört tane ödüle yüz yetmiş bin euro veriyor arkadaşlar. Tertemiz bir para. E, kalan ödülü de bu şekilde almış bulundum arkadaşlar. Şimdi takım bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Takım bölümünden taktiklere tıklıyoruz. Bu arada videonu, yani videoyu bu dakikaya kadar izliyorsanız arkadaşlar, izlemeye devam ediyorsanız sizden ricam şu olacak. Ee, videoya bir like atıp yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar ve çok sevinirim gerçekten. Ee, defansif taktik bölümünde görüyorsunuz. Activate diyoruz ve Counter Pressing ödülünü aktive ettik, aldık dostlar. Counter Pressing'i ekliyoruz. Kadrom bu şekilde. Son yükseltmelerim biliyorsunuz yüz yedi Ronaldo, yüz bir Rashford yapmıştım. E, ardından böyle bir diziliş e, yaptım. Kurguladım arkadaşlar. Şimdi artık e, kontrollerimizi şuradan yapıyoruz. Bu arada kanalda yine e, emülatör ayarları ile ilgili video var dostlar. Siz de benim gibi emülatörünü oynamak istiyorsanız o ayarları yapabilirsiniz. Online bir maça geçeceğiz. Online maçta deneyeceğiz. İleride baskının nasıl bir fayda getirdiğini dostlar bakacağız. Durum değerlendirmesi yapacağız. E, dostlar bu arada beni Instagram'da Total Football Türkiye ismiyle takip edebilirsiniz. beş bin takipçili bir e, sayfam var. Total Football'un orijinal hesabıyla neredeyse birebir aynı arkadaşlar. Videolardan anından haberdar olabilirsiniz bu şekilde aynı zamanda. Bakalım rakibi bulsun. Evet dostlar, Legend birdeyiz biliyorsunuz. Legend birden bir rakip buldu. Magicians F C isminde biriyle karşılaştık. üç iki üç iki atak taktiğiyle oynuyor. Biliyorsunuz benim eski dizilişim. Bakalım nasıl bir maç olacak, nasıl bir maç bizleri bekliyor. Rakip oyuncunun taktiklerine baktığımızda bayağı bütün taktikleri kullandığını görüyoruz arkadaşlar aşağı yukarı. Biz de sadece taktik olarak şu anda e, ileride counter pressing'i kullanıyoruz. Yani kontra press taktiğini kullanmış oluyoruz arkadaşlar. Bakalım e, maç başlıyor. Rakibin bin beş yüz elli yedi overall'ı var. Overall'ın neredeyse bizimkiyle aynı. Arkadaşlar biliyorsunuz oyun son güncellemelerden sonra Biraz biraz böyle e, kasma, donma sorunları yapıyordu ve zaten golde yedik direkt başlar başlamaz maç. Bana da emoji attı, biliyorsunuz hep böyle yapanların sonu hüsran oluyor ama neyse. E, o yüzden biraz dostlar e, donma kasma olabilir, onun için kusura bakmayın ama hani sizi de içeriksiz bırakmak istemedim arkadaşlar. E, önceden böyle bir sorunum yoktu biliyorsunuz. Rashford topu çekti. Ronaldo oynamak istedi. İleride Verratti'nin baskısı var. Rashford yazamadı. Yani şu pozisyonu nasıl yazamıyoruz anlamış değilim yani. Kalenin ağzından Rashford'la golü bulamadık arkadaşlar. Verratti verdi şimdi. Rashford Cristiano Ronaldo'ya doğru. Ronaldo topu kontrol edemedi. Şimdi Kounde verdi Wijnaldum'a. Wijnaldum'un pası da geçmiyor ama tekrar aldık Verratti ile. Ronaldo'ya doğru verdik. Ronaldo kaybetti. Top bir orada bir burada. Ama defansımız bu dakikaya kadar başarılı dostlar. Şimdi Verratti'ye verecek Rashford'a. Pası geçmiyor. Pası geçmiyor. Rakip için atak şansı uzunca oynadı. İbrahimovic'e gelmeden Maynan'la alıyoruz. Haydi hocam. Haydi atağa çıkalım arkadaşlar. Verdik pasımızı ileride Chiesa'ya doğru ama Brozovic güzel aldı. Rashford'a doğru. Defans arkasına doğru. Marcus ceza sahası içine verecek. Ronaldo'ya ama offside. Biraz geç kaldı. Bak sürekli emoji atıyor. Ayar oluyorum yani. Böyle tipler ayar oluyorum gerçekten. Ben emoji atmam bunlara. Ee, bunlara golleri yapıştırdıktan sonra emoji atmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Bu tarz tiplere. Yani verelim Chiesa'ya. Yaz artık Chiesa bunu be. Chiesa yazamadı, dönen top. Rashford. Allah'ım. Allah'ım bak gülme işareti atılıyor. Çıldırtacak beni. Çıldırtacak. Böyle tipler beni çıldırtır arkadaşlar. Çıldırtır böyle tipler. Bir önceki videomuzda da vardı böyle bir tip. Gerekli cevabı vermiştik biliyorsunuz. Buna da muhtemelen aynı tarife uygulayacağız ama bir eğer şans bizim yanımızda olursa yazabilirsek. Verratti verdi. Bakın ilk pozisyondan buldu. Ondan sonra hiçbir pozisyonu yok arkadaşlar. Yani oyun şöyle kastığı vakitte golü yedik. Ardından görüyorsunuz. Defansımızda maşallah diyelim. Çok iyi. Hiçbir sıkıntı yok. Verdim aradan. Cristiano Ronaldo. Kovacic döndü. Uzattı. Güzel karşıladık. Wijnaldum. Chiesa'ya. Chiesa. Chiesa çok güzel döndü. Pasını verebilir mi? Veremedi. İşte Chiesa biraz biraz dayanıksız dostlar. Öyle bir sıkıntısı var. Kounde. Şimdi kapatabilirsin. Walker aldı o topu. Walker aldı. Atağa çıkmaya çalışacağız. Wijnaldum. Veremedi. Şimdi Verratti aradan Ronaldo'ya. Cristiano. Cristiano. Kaleci. Kaleci. Kalecileri bir geçebilsek zaten çok daha farklı olacak ama oyunda iyi kalecileri geçmek de çok zor arkadaşlar gerçekten. Şimdi Rashford Verratti oynamıştı.
Haydi arkadaşlar devam. Walker düzeltiyorum. Cristiano Ronaldo. Ronaldo yine kaleci. İnanamıyorum, çıldıracağım. Chiesa. Chiesa içeriye yerden. Kalecisi de Bounou diye bir kaleci dostlar. Yani bilmiyorum. Kim olduğunu bilmiyorum açıkçası. İyi bir kaleci mi değil mi onu da bilmiyorum. Maça girerken de bakmadım. İyi kaleciler sıkıntı yaratıyor dedim ama. Şimdi değişiklik yapacağız arkadaşlar. Ee, Verratti biraz yorulmuş gözüküyor. Verratti yerine Hakan'ı alacağız. Ronaldinho'yu kesinlikle sokmayı düşünüyorum oyuna. Lukaku'yu da almayı düşünüyorum. Lukaku şöyle ortada oynasın. Ronaldinho ile Ronaldo da kanat taraflarında oynasın dostlar. Üçlü santraforda böyle bir ee, diziliş tercih ettim. Ronaldinho'nun bir şeyler katacağını düşünüyorum bize. Ben genelde Ronaldinho'yu rotasyon oyuncusu olarak yedekten sokuyorum ve genelde böyle maçlarda iş yapıyor arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. Ronaldo offside'da olmayabilir. Offside'da. Cristiano Ronaldo offside'da. Haydi. Haydi hocam. Haydi, sürekli bir sinirlenme emojisi atıyor. Golü yiyeceğini anladı. Biraz onun e, stresini yaşıyor muhtemelen arkadaşlar. Ama hani biz buna göstereceğiz gününü inşallah. Göstereceğiz. O attığı emojilerini hepsini tek tek göstereceğiz arkadaşlar. Tek tek göstereceğiz. Biraz şöyle ses verelim. Oyunun sesinin niye gelmediğini anlamadım ama video neyse önemli değil. Onu ben sonralardan ayarlarım arkadaşlar. Lukaku, Hakan. Hakan Çalhanoğlu Lukaku'nun koşusunu gördü ama Ronaldo'ya gitti. Pas. Alaba kesti. Alaba kesti. Çok güzel vermiştik oysa ki. Şimdi Ronaldo, Lukaku. Tekrar Ronaldo'ya doğru. Cristiano, Cristiano. Ah, az farkla. Az farkla kaçıyor. Bir türlü bulamıyoruz o golü. O golü bir türlü bulamıyoruz ama hak ettik. Hak ettik yani hocam. Gerçekten hak ettik. Şimdi topu yine çaldık. Yine pasımızı verdik. Wijnaldum Lukaku'yu oynadı. Lukaku'dan önce rakip defansı. Bu sefer kötü geldiler. Depay pas verebilir. Depay. Depay pas verdi. Güzel savundum. Güzel savundum. Gerçekten güzel savundum. Haydi şimdi kontra atak. Ronaldinho geçebilirim dedik de geçemedi Ronaldinho. O da havadan oynamıştı. Hakan verdi. Brozovic, Ronaldinho gördü Ronaldo'yu. Cristiano Ronaldo'nun önüne doğru. Ronaldo bir kontrol edebilse o topu. Çok da güzel kestik orada be. Yani maçta her şey mükemmel. Müdahalelerimiz, paslarımız, şutlarımız ama tek eksik olan şey gol arkadaşlar. Golü bir türlü bulamıyoruz. Yazamıyoruz. Şimdi savunmaya çalışıyoruz rakibi. Defansımız biraz geride yakalandı. Dönen top. Atağa çıkmaya çalışacağım tekrardan. Wijnaldum döndü. Ronaldo.
Lukaku'yu oynamak istedik. Normal çıkalım. Ronaldo'ya verdik. Lukaku. Haydi ben de heyecan yaptım artık. Ronaldinho. Ronaldinho verdi Lukaku'ya, geçmedi. Dönen top, hızlı top. Çok güzel. Çok güzel. Ronaldo da kaldı. Beklemiyordum. Wijnaldum. Ya biraz oyun böyle yığıldı dostlar ya. Gerçekten. Ya bu maçta yenilmeyi hiç istemiyordum ama gö-, yani görüyorsunuz siz de ileride iyi bir pres oluyor yani. O presi hissediyoruz arkadaşlar. O pres yapılıyor. Ee, bu taktik bize e, faydalı oldu yani, onu söyleyebiliriz. Biraz orta sahayı hareketlendirmemiz lazım. Ee, Dembele'yi de sokacağım oyuna. Şu şekilde Ronaldinho'yu ortaya alalım. Ee, Saliba'yı da alalım yani. Değişik yapalım diyecektim. Hakkımı <laughs> doldurmuşum. yetmiş altıncı dakika arkadaşlar. Hala dönebilir durumda. Hala dönebilir durumda ama maçı kesinlikle hak ettiğimizi düşünüyorum ama kornerden yeseydim bitmişti. Kornerleri savunamıyorum arkadaşlar. Yani rakipler bana göre kornerde hep etkili oluyor ama ben e, kornerlerde çok etkili olamıyorum. Benim de öyle bir sorunum var. E, aynı zamanda savunamıyorum da dediğim gibi. Şimdi Lukaku verdi. Ronaldinho. Ronaldinho çaldın mı? Ah, çalamadı. Defansımız öne çıktı. Ver onu, offside olsun diyecektim. Depay sonradan çıktı offside'dan. Güzel Kounde. Wijnaldum verdi pasını. Dembele. Ver abicim aşağıya. Hakan. Lukaku koşu at. Lukaku koşu at dedik ama Lukaku da o koşuyu vermedi arkadaşlar. Depay, Messi oynadı. Messi hızlı olabilir. Kestik. Haydi. Bruno Fernandes. Ronaldinho çok güzel oynadı. Dembele'ye offside. Hocam çıldıracağım ya. Bu maç bu maç olmuyor arkadaşlar ve çıldırıyorum yani. Şunun emojilerine de ayar oldum <laughs> herifin. Pas verebilir yerden. Hadi ver bakayım pası da bir alayım o topu. Yukarıya verdi bu sefer. Alaba'ya vermişti. Çok güzel. Haydi Dembele. Haydi. Digne'ye bir fake gelir mi? Ronaldinho'nun koşusu var. Ronaldinho! Yaz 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 bunu. Lukaku! Lukaku! Romelu Lukaku. Durun, daha emoji atmak için erken. Tekrarını izleyelim. Ya hak ettik yani şurada. Bakın Ronaldinho'ya verdik. Ronaldinho'yla yine yazamadık. Lukaku sonradan oyuna soktuğumuz oyuncular değişikliklerini hissettiriyorlar bize. Ve golü bulduk hocam. Yani gerçekten heyecanlandım arkadaşlar. Soğuk soluğa kaldım ya. Vallahi yani maçı kaybedersek üzülürüm. Neyse, en azından uzatmalara taşımamız bile iyi. Yani rakipte de çok gol atacak potansiyel yok açıkçası arkadaşlar. Hani o yüzden de biraz e, bu maçı almak, kazanmak istiyorum. Uzatmalara götürdük. Videoyu biraz uzattık ama yapacak bir şey yok. Yani heyecanlı oluyor. Zaten bu tarzda böyle tek maçlarım genelde benim heyecanlı olur. Ve intikam üzerine olur. <laughs> Yine öyle bir e, maç oldu arkadaşlar. Ronaldinho bıraktı Lukaku'ya. Yani ara paslarımız da biraz zayıf kalıyor açıkçası. Bu arada aman dikkat, kaleci. Aldın topu Maignan.
Maynan'la şöyle elimizle açalım oyunu. Evet, güzel. Lukaku indirirsin onu. Yer havadan oynayalım. Dembele faul yokmuş. İlginç. Ya bu top peki nasıl e, bizim de, e, oyuncularımıza sekebiliyor arkadaşlar? Bunu da anlamış değilim de neyse. Şöyle biraz Lukaku'ya doğru uzatalım. Lukaku'ya doğru şöyle havadan. Lukaku top indirsin ceza sahasında Ronaldinho'ya. Ronaldinho versin arayı. Hakan tekrar Ronaldinho oynasın. Şaka mısın? Ara pas atıp boş kaleye gol attırmak isterken kalecinin eline top vermesi peki arkadaşlar. Yani bazen oyun çok uzattığımıza, garantiye götürdüğümüze pişman edebiliyor bize. Dembele vurayım dedim. Yok, Dembele zaten seksen yedilik dostlar benim Dembele. Hiç geliştirmediğim bir oyuncu. O da hiçbir şey yapamadı bu pozisyonda. Lukaku dönmek istedim Lukaku'yla. Alabilir miyiz topu? Alamadık. Hakan haydi diyecektim ama bitti. Uzatmaların ikinci yarısı. Penaltılara gitmesin hocam. Penaltılar biraz sürpriz oluyor. Sürpriz sevmiyoruz arkadaşlar biliyorsunuz. Yani net oyunu seviyoruz. Sürpriz sevmiyoruz. O yüzden verelim Dembele'ye. Dembele oynasın Ronaldinho'ya. Ronaldinho dönsün. Ama yani hiç koşu atmadın ya Lukaku. Hiç koşu atmadın. Birazcık koşu atsaydın daha farklı olabilirdi her şey. Aman aman hocam. Vallahi var ya o müdahale neydi öyle ya. Orada kaymasam yemiştik golü. Yemiştik golü. Biraz şu bizim taktiğimizde iş bazen son oyunculara kalabiliyor. Maignan ver pası. Hakan oyna. Lukaku geçebilir misin rakibi? Pepe'yi geçemedi arkadaşlar. Koskoca Lukaku kırmızı kartlı Pepe'yi geçemedi. Ver yerden Ronaldinho. Ronaldinho çapraz açı Dembele. Dönen toptan yazar mıyız dedik. Olmadı. Aman kaybetmeyelim. Çok güzel çal topları. Hakan verdi şimdi. Lukaku dönebilir mi? Tekrar Lukaku oynar mısın? Hakan aman. Messi. Vallahi çok güzel faul yaptım bu arada. Eder Militao ile. Hak etti yani. Bu adam hak etti faulü zaten. Tertemiz bir fauldü arkadaşlar. Oradan kullansın bakalım topu. Hatta biz de şöyle pas verebileceği açıya geçelim. Adam çok güzel yere oynadı. Ama uzatmalardan sonra penaltıya gitti <laughs> arkadaşlar. Of. Şimdi Depay. Yani sol üst diye tahmin ediyorum. Bakalım. Penaltılar tamamen kader biliyorsunuz. Sol üst dedik. Ve kurtardık. Maignan. Eski kaleci kariyeri, kariyeri zamanlarıma döndüm arkadaşlar. Ben her zaman ilk penaltıyı üstüne vururum rakibin. Ve genelde tutar arkadaşlar. Ee, golümüzü attık. Şimdi Bence yine sol üstte vuracak. Ters psikoloji düşünecek diye düşünüyorum. Sol alta vurdu. Alta atlamadığım için tutamadım. Olsun. Ee, ben sağ yerden vurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ronaldinho'yla. Üstüne at, atacağımı düşünür diye tahmin ederken evet. Üstüne atacağımızı zannetti. Ee, üstüme bekliyorum ya. Tahmin yani tamamen. Sağa da vurabilir. Üstüme de vurabilir. Sağa vurdu. Olsun. Şu an e, avantajlı taraf bizde arkadaşlar. Ben bir tane daha sağ aynı yere atacağım. Sağ alta. Ve tutamadı. Doğru tahmin etti ama tutamadı arkadaşlar. Bellingham'la vuracak. Ee, sağ üst diye tahmin ediyorum. Yine sağ atar diye tahmin ediyorum. Bakalım. Ve kurtardık. Yine kurtardık. Maignan. Şimdi şu biraz irrite edici şeylerimizi atalım. Ben yine sağa vuracağım. Asacağım bu sefer. Guerrero'yla. Ve ama direkten <laughs> döndüştüm. Of. Arkadaşlar bunu tutarsak alıyoruz. Yani sol alt diyorum ya. Hadi bakalım. Ve Maignan kurtardı ve aldık. Hemen emojimizi atalım arkadaşlar. Ee, Magicans F C. Yani umarım Türk değildir ama çok ayar olduk ya. Bize çok uğraştı arkadaşlar yani. Bu kardeşimiz bizimle çok uğraştı. O yüzden biz de vurduk geçtik yani. Ne diyelim değil mi? Bence taktik bayağı etkiliydi arkadaşlar. Onu söyleyeyim öncelikle. Zaten arkadaşlar fark ettiyseniz e, attığımız golde de yine presle biz çok fazla top kaptık. E, counter pressing ile. Yani taktiği yine incelediğimizde dostlar, defans taktiklere girdiğimizde counter pressing'i şöyle şu şekilde atıp şuraya counter pressing'i okuduğumuzda topu kaybettikten sonra ileri hattaki oyuncuların tekrar e, baskı yapmasını sağlıyor diyor. Biz Verratti gibi bir e, Verratti ve Brozovic gibi oyuncularla e, bu şekilde çok fazla top çaldık ve o yüzden kesinlikle e, counter pressing, yani kontra pressing olarak mı artık ya da e, nasıl geçiyor tam bilmiyorum. Ben e, kontra presi e, taktiği olarak şey yaparım, e, paylaşırım videoyu. E, bence kesinlikle kullanılması gereken bir taktik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bence çok eğlenceli video oldu arkadaşlar. Artık başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.